İran Atom Enerjisi Kurumu Başkanı Muhammed İslami'den çarpıcı bir açıklama geldi. Katil İsrail'in Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'na sızdığını söyleyen İslami, İsrail'in bu kurum aracılığıyla ülkelerin gizli nükleer bilgilerini istismar ettiğini belirtti.
Nükleer sırların tehlikede olduğunu söyledi. Terör devleti İsrail'in Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'na sızmış durumda olduğunu ifade etti. İran Atom Enerjisi Kurumu Başkanı Muhammed İslami, katil İsrail'in bu yolla ülkelerin gizli bilgilerini istismar ettiğini belirtti. İslami, Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın Tahran'ın nükleer faaliyetlerine yönelik yaklaşımını eleştirdi. İşgalci İsrail'in İran'a on iki gün süren saldırılarında ajansın denetimi altındaki bazı merkezleri defalarca roket ve çeşitli mühimmatlarla hedef aldığını işaret etti. İslami, A B D'nin uzun zamandır İran'daki nükleer tesislere saldırı planları yaptığını da belirtti. İsrail on üç Haziran'da İran'ın çeşitli kentlerindeki nükleer tesisler başta olmak üzere ordunun üst komuta kademesini de hedef alan geniş çaplı saldırılar düzenlemişti. İran'da Genelkurmay Başkanı, Devrim Muhafızları Genel Komutanı ve bazı üst düzey komutanlarla dokuz nükleer bilim insanı saldırılarda yaşamını yitirmişti. Katil İsrail'e açıktan destek veren A B D yirmi iki Haziran'da İran'ın Natanz, Fordo ve İsfahan'daki üç nükleer tesisine saldırı düzenlemişti. İran, A B D'nin saldırısına misilleme olarak yirmi üç Haziran'da A B D'nin Katar'daki El Udeyd hava üssüne saldırmış, A B D Başkanı Donald Trump yirmi dört Haziran'da İran ve İsrail arasında ateşkes sağlandığını duyurmuştu.